Buradan söylüyorum. Gençler uyansın kardeşim ya. Biz kimseye Bediüzzaman dediği gibi asla. Biz yalana karşıyız. Ecdada iftiraya, dil uzatmaya karşıyız. Ecdada dil uzatan vatan hainidir. Ecdada dil uzatan vatan hainidir. Osmanlı'yı yok sayanı yok sayarız. Yok sayarız. Bunlar merdivendir. Türkiye Osmanlı'nın oğludur. Osmanlı'nın oğludur. Türkiye yeniden dünyanın nöbetine gelmelidir. Bunun için Türk'ü, Kürt'ü, Alevisini yok. Hep beraber olacağız. Ama gerçekleri bileceğiz. Ama gerçekleri bileceğiz. Generaller varken subay kahraman ediliyor. Albay öyle bir şey mi olur ya? Kıbrıs Harekatı'nı kim yaptı? Bana 10 tane albay ismi söyle. Bırak bir tane. Bir tane. <clears throat> Kıbrıs Harekatı daha yeni. Çanakkale Zaferi'nde subay nedir ya? Bu yalan.
Evet.
Büyütmeye gerek yok. Şimdi bak burada söylüyorum. Çanakkale Zaferi kaçta olmuş? 1915. Devletin adı ne? Osmanlı. Başkentin adı ne? İstanbul. Halife kim? Sultan Vahdettin. Yani başkomutan o.
Evet.
O bypass ediliyor. İnsan utanır ya. Sakarya Zaferi kaç tarihinde? 13 Eylül 1921. Türkiye var mı? Yok.
Yok.
Ordunun adı ne? Asakir Mansure'yi Muhammediye Osmanlı Ordusu.
Muhammed.
Devletin başkanı, başkomutan kim? Sakarya'da Halife Vahdettin. Halife Vahdettin. Ve Genelkurmay Başkanı kim? Orgeneral Fevzi Çakmak. Komutan kim? Batı Cephesi komutanı idamla mahkum edilmiş. Sonradan intikam aldı. Ali Fuat Cebesoy.
Fuat Cebesoy.
Ali Fuat Cebesoy yok. Orada bir albay İnönü zafer kazanmış. Öyle yalan tarih olmaz kardeşim. Şişirmeyin. Doğru olun. Gençleri ülkemi Osmanlı'ya düşman yapabilmek için bu tezgahı kurmayın. Gençleri ülkemi Osmanlı'ya düşman yapabilmek için bu tezgahı kurmayın. Birini sevmek için Fatih'e sövmek gerekmez. Biz bunu söylüyoruz. 30 Ağustos kaçta olmuş? 1922. Devletin adı ne? Osmanlı. 22'de.
Evet.
Başkomutan gibi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Sultan Vahdettin. Devletin başkanı o. Onun adına savaşıyor. İlk meclisimiz biz kurduk dualarla. İlk meclisimiz Vahdettin'e bağlılığını dile getirerek açıldı.
23 Nisan 1920. Hilafet makamı.
Halifeye 13 Ekim 1923'e kadar başkent İstanbul'dur. Bütün zaferler başkent İstanbul iken Vahdettin'in zamanında yapılmıştır. Onun için Çanakkale'nin de İstiklal Savaşı'nda başkomutanı Sultan Vahdettin'dir ve devletin başkanıdır. Sonra 13 Ekim 1923 Ankara'yı aldık başkenti çünkü durumlar vahim. Ankara oldu. Tartışmalar yapıldı. 1923'te 29 Ekim Mustafa Kemal ne zaman devlet başkanı oluyor?
Ekim'de Cumhuriyet kuruldu.
1923'te. 23'e kadar devletin başkanı halifedir. Neden bu gençlere bu gerçek öğretilmiyor? Vahdettin'e hain dediler, vatanı terk etti dediler.
İngilizlerle işbirliği yapıp İngiliz gemisine bindi dedi.
17 Kasım 1922 birkaç gün sonra Vahdettin'i ülkeden süngüyle gönderiyorlar. Neden gönderdin Vahdettin'i?
Hain gönderilir mi? Yargılanır. Hain gönderilir mi? Yargılanır. Ve halife hala devam ediyor. Bak 22'den sonra halife kim oluyor? Sultan Abdülmecid.
Son.
24'te o da kovuluyor. Fransa'da 1944'e kadar yaşıyor. Paris bombalandığı sene ölüyor. Paris Camii'nde mahkum oluyor halife. Menderes'e kadar halifenin Abdülmecid'in tabutu buraya gelme engelleniyor. Menderes ailesiyle istişare ederek rahmetli Abdülmecid'i sevdiği Medine'ye göndertiyor. Vefatından 10 sene sonra Cennetül Baki'dedir Sultan Abdülmecid'in. Bunlar dilendiler. Gençler duysun. Gençler duysun. Vallahi Rus çarı düşmanı Şeyh Şamil'e yapmadığı zulmü Osmanlı ailesine yaptı, CHP'si niyeti.
Bu İttihat ve Terakki kafası hocam. Derin CHP.
Bunları gençlere öğretmiyorlar. Gençlere öğretmiyorlar. Yalvarıyor Osmanlı kadınları. Ya bizi Fransa'ya sürmeyin, Avrupa'ya sürmeyin, bizden intikam alacaklar. Bizi Ürdün'e sürün, sürün. Ama Avrupa talimat vermiş bu bölgede. 1071'i intikam alınacak Anadolu topraklarında. Bu iktidarları kuranların çocuklarını istiyor. Bu iktidarları kuranların çocuklarını istiyorum. CHP bu. Rus çarı 20 sene kendisiyle savaşan Şeyh Şamil'e bu ihaneti yapmamıştır. Bunu Kazım Karabekir Paşa.
Vahdettin'in emirnamesiyle.
Yani biz bunları böyle öğretin, olduğu gibi öğretin.